Dur ya, koş koş haydi. Dur ya, koş. Rızık zamanı, rızık. Dur ya. Dur ya. Oğlum herkes uyuyor mu lan? Nerede bizimkiler? Bizimkiler nerede? Turşiyan. Turşiyan neredesiniz? Turşiyan. Lan. Neredesiniz lan? Ha. Turşiyan. Hop. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sessiz yayın yapıyoruz bu akşam. Sessiz sessiz sessiz. Ya sen ben cevaplarım buraya. Bak.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Şiran hoş geldin. My Prat, My Plonk hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Patlatırız. Aga. Hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> üç bin dört yüz tane video var kanalda. Onları izleyip beni destekleyebilirsiniz. Profesyonel gelecek çekimlerimiz. Mayrat beğenmediysen defol kardeşim. Kibarca. Kibarca defol kanalımdan. Hadi. Biz burada kaç bin kişiye yayın yapıyoruz. Ben biraz sivri dilli yayıncıyım. Beğenmiyorsan izleme hadi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Enes Baykara. Hatırlayamadım kardeşim. Kaç bin kişi geliyor benim yayınlarıma. Hedefimiz büyük arkadaşlar. Ben burada milyon kişiyi şey yapmışım. Nasıl tanıyayım herkesi? Ama sürekli gelirsen tanırım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar üç bin dört yüz tane videomuz var. Uzun videoları izleyip kanala destek olabilirsiniz. Ha, varsa keseriz kardeşim hemen dilini. Bak. Bak şimdi bekle. Bak görüyor musun? Bak sana bir uyarı verdim ben şimdi. Kökünden, kökünden keseriz hem de. Kimin yayında kime posta koyuyorsun? Samsak kafa senin. Sivri dil onda da varmış. Oğlum benim yayınımdasın, benim kanalımdasın. Bana kafa tutacak kadar var mı? Sen beni Toros'a geldi diye civata mı zannettin? Benim yayınımda bana posta koyacaksın öyle mi? Bak.
Gördün mü? Aha sen. Neyse. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. üç bin dört yüz tane videomuz var. üç bin dört yüz tane videomuz var. Uzun videoları izleyip destek verin. Enes Baykara, seni bir yerden gözüm ısırıyor. Yabancı gelmiyor. Üzülme. üç bin dört yüz tane video var. Yayınlarımız değişecek arkadaşlar. Az destek verin şu kanala ya. Dün on dakika, on dakika mı beş dakika mı ne izlenmiş? Kocaman kanal ya. Oğlum altı bin tane abonemiz var la burada. altı bin. Yazıktır, bana da yazıktır. Emeğe yazıktır ya. Emeğe saygısızlıktır bu ya. Rezilliktir ya. üç bin dört yüz tane video var arkadaşlar. Yapmayın. Gözünüze kurbanınız olayım ya. Beni düşmanlarıma rezil ettiniz ya. Yapamazsın, başaramazsın diyenlere beni rezil ettiniz. Allah sizin belanızı vermesin. Masala tükür dediğim zaman geliyor telefona tükürüyor. Masal uyuyor şimdi. Aa, Allah. La beni rezil ettiniz, rezil. üç bin dört yüz tane video ile bizim milyar dolar para kazanmamız lazım. Milyar dolar. Oğlum bir dakika izlenmiş lan dün. Kocaman YouTube kanalım bir dakika izlenmiş. Bir dakika. Yazıklar olsun sizin gibi izleyici. Hasibe, hoş geldin Hasibe. Merhaba. <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz. Oğlum koskocaman YouTube kanalı Hasibe bugün bir dakika izlenmiş kanal. Kocaman kanal. Dün yani. Şimdi artık on ikiden sonra bugün oldu. Dün bir dakika izlenmiş ya. üç bin dört yüz tane videomuz var. üç bin dört yüz. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Her ay ben on bin lira telefon faturası ödüyorum. Her ay on bin. Canlı yayınlar acayip şey yiyor. Canlı yayın yemiyor da yükleniyor ya canlı yayınlar. Ayıp ediyorsunuz ha. Her ay ben on bin lira telefon faturası ödüyorum ya. Her ay. Yazıklar olsun size, izleyeceğiniz kanala. Allah belanızı vermesin. Bela da okumuyorum da. Hasibe bile konuşmuyor bak, sustu. Kız Hasibe. Benim yerimde olsan oturup ağlarsın.
Nerede bu millet? Ha? Nasıl saçlarımı yapayım dur. Emek veriyoruz, emek. Zahmetin karşı hani rahmetti, bereketti. Çünkü suçluyum diyor. Evet, suçlusun. Lan üç bin dört yüz tane videomuz var. üç bin dört yüz elliyi bulmuştur. Kocaman kanal dün bir dakika izlenmiş ya. Saçmalık. Fırtına öncesi sessizlik bu. Fırtına öncesi sessizlik. Ulan namımız dünyaları sardı. Farkındayım. Bari gelenlere hoş geldiniz yaz. Abone olun yaz. Bir şeyler yaz. Herkes beni çok seviyor. Herkes. Oo, çok seviyorlar beni. Alırsınız bundan sonra üçün birini. Yaparım ben su horslarımı, atarım kanala. Canlı yayında açmam bundan sonra. Ya. Siz görürsünüz. Kim bağlayacak dünyayı sizi? Ben bağlayacağım. Yapımcı ve yönetmen kim? Ben. Rezil olan kim? Gene ben. Sizi burada biz niye bağlaştırıyoruz? Abone olun. Üye olun. Birbirinizi de destekleyin. Böyle mi olacaktı arkadaşlar? Sen o arkadaki konuş. Sustukça batıyorsun. Sen. Şık şık. Sen arkadaki sen. Sen. Neden desteklemiyorsunuz kanalımı? Siz beni desteklemezseniz ben nasıl yayın açacağım arkadaşlar? Nasıl bu kürsüye çıkıp da neşeli videolar yapacağız, canlı yayınlar yapacağız? Siz izlemezseniz benim kanalımı nasıl olacak? Gelir olmadan gider oldukça nasıl olacak bu işler? Kimse de konuşmuyor. Herkes beni izliyor herhalde. Konuşalım arkadaşlar. Şu işi bir konuşalım hadi bakalım. Gelir olmadıkça gider bol oldukça nasıl olacak bu işler?
Hasibe uyudun mu kız? Kaçtın mı yoksa? Boşuna düdük öttürüyoruz biz burada. Kapatayım da yeni. Eyvallah. Sana da limanlı. Kimse zamandı. Hoş geldin. Teşekkürler. İyiyiz. Sen nasılsın? Sen nerelerdeydin? Görüşemedik. <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz. Ne iş yapıyorsun ki? İşlerin yoğun. Hoş geldiniz yeni gelenler.
Hoş geldiniz yeni gelenler. Aleykümselam. Aleşko'yu atın arkadaşlar.